I don't know what to expect and what to expect when you walk in the therapy session.
H Screen Production.
Ah!
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkesin videonun selam arkadaşlar, ben karşınızda deopie. Arkadaşlar bugün o gün geldi. Ee, kendi yaptığım profit taktiğimi söyleyeceğim. Ee, kaç yıl gizledim, yaklaşık bir yıl falan gizledim. Videosunu çekmedim. Ee, herhangi bir şekilde hiçbir videomda bahsetmedim. Ee, sadece böyle beraber profit yaptığımız iki üç kişi biliyordu o taktiği. Arkadaşlar şimdi o büyük gün geldi artık, e, dedim ki açıklamanın vakti geldi. Ben kazandım artık, e, ka- ben kazanacağım kadar kazandım artık, sizler de kazanın diye bugün kendi yaptığım profit taktiğimi açıklayacağım arkadaşlar. E, şimdi o zaman yavaştan dünyamıza gidelim. Dünyamızın adı Buy Monkey arkadaşlar. Evet, e, belki bunu bilenleriniz vardır zaten, yanımdaysanız belki söylemiş olabilirim. Arkadaşlar item'ımız e, şu Monkey on your back. Aha bu on dört on altı diyen. Hala fiyatı değişmemiş bu arada. Ben profit yaptığımda da on dört on altı idi. E, arkadaşlar bunu şu şekilde yapıyordum. E, mesela gece vakitlerinde falan oyuna girip e, on ikiden satın alıyordum. Yani gece vakitleri de değil aslında. E, sabah yedi sabah yedi sekiz dokuza kadar arkadaşlar e, monkey alıyordum. Tanesi on ikiden. Sonra akşam olduğu zaman bunun fiyatını kimse bilmiyor. Ee, bunun kimse fiyatını böyle bilmediği için, e, on altıya on yediye satıyordum tanesini ve günlük böyle bir elli V L falan kazanıyordum bundan. Ee, elli V L az mı? Tabii ki de az değil. Bayağı çok hatta. Ee, siz e, böyle normal bazı YouTuber'lar şey yapıyor böyle, günde on D L kazanın, yüz D L kazanın. Ee, bu arada yüz D L kazanını ben de yapmıştım ama o doğruydu çünkü event'tı. Onu da e, bir dahakine gösteririm bir dahaki videoda. Arkadaşlar bunu böyle sabah yedi sekiz gibi, e, geliyordum dünyaya. Yani ben sabah yedi sekiz gibi gelmiyordum gerçi. Gece böyle beş altı gibi geliyordum. Gece yo dört beş gibi geliyordum. Aynen. E, o zamanlar geliyordum arkadaşlar. on ikiden alıyordum tanesini Monkey'in. Zaten buradaki insanlar böyle hani V L'ye çok şey değil. on iki V L olduğu için hani on iki V L hani on beşe satsam ne olur, on ikiye satsam ne olur kafasında oldukları için on ikiden alıyordum böyle on on beş tane. Ee, böyle akşam vakitlerine geldiğimizde böyle saat beş altı gibi, ama akşam beş altı bu sefer, sabah değil.
E, akşam beş altı gibi geldiğimizde arkadaşlar on altıya on yediye satabiliyorduk. Gece, gece daha kolay oluyordu satması hatta. E, böyle gece sattığınızda daha çok kar edebiliyordunuz. E, Monkey. Arkadaşlar Monkey bu arada şuradan yirmi beş bin gems'i satın alınıyor. Normalde, e, şey değil aslında. E, on beş V L olacak bir item değil. E, ama böyle bilmiyorum. Hala nasıl on beş V L'de duruyor bilmiyorum. Bu arada bulamadım lan. Neredeydi? Play, Play Items'taydı. Aynen buradaydı galiba. Aynen. elli bin gems'e satılıyor. Yani elli bin gems kaç V L diyor? yirmi beş V L diyor. Yani bu yirmi beş değil on beş V L. Ben de anlamadım nasıl bir mantık var. Millet nasıl buluyordu o on ikiye satıyor. Yani mesela bundan a-, alıp arkadaşlar böyle atıyorum yüz D L'niz var, iki yüz D L'niz var. Hepsini alıp böyle stokları bitirip arkadaşlar, e, yirmiden de satabilirsiniz. Eğer zenginseniz zaten piyasayı tek başınıza oynatabiliyorsunuz. Öyle bir problem var. Ee, mesela Stopwatches bu geldi, tüm monkey'leri satın aldı gitti. Ee, sonra bir ay bekledi. Hepsini yirmiden sattı. on ikiden aldığı şeyi, ettiği karı siz düşünün. Zenginler zaten çoğu bu, bu şekilde kazanıyor. Veya Vent'ten kazanıyorlar. İki, iki türlüsü de var. Ee, arkadaşlar bu arada bu akşam on sekizde canlı yayınımız var. Yaklaşık bir beş gündür falan canlı yayın yapmıyorum. Çünkü uyku düzenim bozuk. Ee, canlı yayın saati geldiğinde genelde uyumuş oluyorum. Bu akşam on sekiz sıfır sıfırda arkadaşlar canlı yayınımız var. Bol bol, e, V L dağıtacağımız yayın olacak. Ee, sohbetli muhabbetli böyle. Farklı oyun geçmeyeceğim bu sefer. Ee, sadece Growtopia olacak. O yüzden akşamki canlı yayına mutlaka gelmeyi unutmayın. Ee, neyse arkadaşlar, kendi, kendi uyguladığım taktiğimi de bu videoda anlatmış oldum. Ee, Monkey, e, siz de benim yaptığım taktiklerle Monkey'den profit edebilirsiniz. Sabah saat, hatta ben bu videodan sonra bakayım kaçınız pro-, Monkey'den profit yapmaya gitti o dünyaya diye. Ee, neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, like attığınızı zaten biliyorum. Abone olmayanlar abone olursa çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay.